Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Gris oynuyorum. Ancak bir duyuru ve açıklama yapacağım bir video olduğu için arka planda sakin ve atmosferik böyle bir oyun olsun istediğim için ve bu oyunu sevdiğim için bu oyunun görüntüsü üstüne, görüntüsü değil bu arada, ben oynuyorum şu an. Hani onun üstüne sakin sakin herhangi bir metin de yazmadım ama güzelce konuşup bir açıklama ve duyuru yapacağım bir videoya hoş geldiniz diyorum öncelikle. Şöyledir ki bu video 999. video. Niye zıplayamıyorum ya? Okey. Yani evet, neredeyse 1000 oldu. Ki 1000. video zaten kendine özel olacak. Hani komik anlar, özel seçilmiş anlar olacak. Ve son bir video daha çekeceğiz. 1001. video Fall Guys komik anlarla bitirmeyi planlıyorum. O yüzden bu videoda son böyle veda konuşmamı yapmak istedim. Çünkü diğer iki video böyle hani hem güzel içerikli hem komik hem de özel bir video olduğu için onların içine veda konuşmasını koymak istemedim. Ona özel böyle bir video çekmek istedim ve son videomun komik, hani eğlenceli bir şekilde bitmesini istedim. Zaten özel bir video benim için. O yüzden bu videoda açıklama yapacağım. Dediğim gibi metin de yazmadım. O yüzden saçma sapan konuşabilirim. <laughs> Kusura bakmayın şimdiden. Şöyledir ki ben kanalı ilk açtığım andan itibaren yani 1000 videoya ulaştığımda bırakacağım diye bir karar vermiştim. Ancak arada işte kanal tutarsa ve izlenirse falan para kazanma durumu olursa devam ederim demiştim. Ama hani kanalın <laughs> izlenmediği ortada zaten ve herhangi bir para kazanmam için de aboneden çok uzağım. İzlenme yine biraz yakın galiba ama dikkat etmedim ama abone olarak çok uzakta. Yani şu an kaç abonesi var bilmiyorum. 130 küsür, 140 küsür de olabilir. Emin değilim, bakmadım tekrar. O yüzden 1000 videoya da geldiğim için kanalı artık sonlandıracağım. Hani evet, elimde bitmemiş bayağı seri var. <clears throat> Yanlış bilmiyorsam Lego serisi var. Marvel var. Avengers, Red Dead Redemption, Cyberpunk, Sekiro. Başka seriler de olabilir, şu an tam hatırlamıyorum ama bitirmeyeceğim. O yüzden hani o oyunları şu an zaten oynamıyorum. Hani böyle bir saniye, çok gürültü oluyor.
Ya o oyunlar eğer izleniyor olsaydı, yani dediğim gibi bana bir getirisi, benim emeğimin karşılığını görüyor olsaydım, ha oynardım tabii ki de hani, ya da şöyle bir, burada yine gürültü olacak. <laughs> Olmadı. Peki. Şöyle 1000, 2000, 3000, 5000 ya da daha fazla da olur. Kişi izliyor olsaydı ha derdim ki bak ulan izleyen insanlar var. Hani senin kontentinden, hani ürettiğin içerikten hoşlanan insanlar var. Yani çoğunluk var diyeyim. Yoğunluğu var, böyle isteği var. O zaman bırakma derdim. Ama hani ortada durum. O yüzden devam etmenin bir anlamı yok. Ve bu şekilde kanalı sonlandırmaya karar verdim. Ve Gris oyununda arka planda konuşmaya karar verdim. Dediğim gibi bu son video değil. 999. video. 1000. video zaten kendine özel ve seçilmiş komik anlar olarak seride devam edecek. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900'den özel 1-2 an seçeceğim. Ve 900 ile 1000 arasındaki oynadığım oyunlar ve videolardan seçeceğim anlardan oluşan bir komik an videosu olacak. 1001'de benim için özel bir video olacak. Fall Guys komik anlar yapacağız. Konuklu bir video olacak. Özel bir video. Komik anları çekeceğiz ve komik bir şekilde son videoyu YouTube kanalımı sonlandıracağım. Böyle bir planım var. Ve bunu da burada söylemek istedim. Çünkü diğer iki videonun içine koymak biraz tuhaf olacaktı. Yani konseptlerine uygun değil hem ve o videolar kendilerine özel videolar. O yüzden oraya koymak istemedim. Böyle bir kısa bir video çekip durumu açıklamak istedim açıkçası. Haberi vermek istedim. Şurayı da oynayayım ya. Dur, burayı çok çok sevdim şu an. Yani aslına bakarsanız en çok şey Hollow Knight'ın ikinci oyununu oynamak isterdim hakikaten kanalda. Ancak oyunun çıkacağı mı çıkmayacağı hala belli değil. Yani Xbox'ın konferansında konuşuldu filan ama yani ne zaman çıkacak kim bilir ve ben hani 1000 videoya zaten ulaştım. O yüzden daha fazla devam etmeyeceğim. O yüzden bu videoda size son kez veda edeceğim ama son video bu olmayacak. Tekrar söylüyorum. O yüzden şimdilik bugüne kadar <laughs> yayınladığım videoları artık izlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir oyunda 1000 ve Fall Guys hariç, son video hariç görüşmemek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.